Bugünkü karşılaşmaya hoş geldiniz. Başakşehir FK ile Galatasaray 18 Ekim 2025 tarihinde İstanbul'daki Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda Süper Lig'in 9. haftasında karşılaşıyor. Bu maç sadece 3 puan için değil, ev sahibi için çıkış, konuk ekip için liderliği pekiştirme sınavı niteliğinde. Galatasaray sezona üst üste başarılarla başlıyor, lider durumda ve formda görünüyor. Başakşehir ise inişli çıkışlı bir grafiğe sahip, evinde galibiyet arıyor, moral tazelemek istiyor. Sarı Kırmızılılar hücum hattı ve pas üstünlüğüyle dikkat çekerken, Başakşehir savunmasını toparlayıp hızlı hücumlarla cevap vermeyi hedefliyor. Tarihe bakıldığında Galatasaray bu eşleşmede üstünlük kurmuş durumda, Başakşehir karşısında son maçlarda avantajlı. Bugün ise sahip olduğu topa sahip olma gücü ile hızlı geçişlerle başlayan Başakşehir'in kontratlarını değerlendirmek için sahnede iki farklı oyun anlayışı, tek amaç, 3 puan. Maçı kaçırmayın, anında bir an her şeyi değiştirebilir. Oçat Gepattisse. Top yuvarlanıyor, sahne Başakşehir ile Galatasaray arasında. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda tribünler dolu, tansiyon yüksek. İlk yarı boyunca iki ekip birbirini tartıyor ama 45+3 dakikada kilidi kıran taraf Galatasaray oluyor. Leroy Sané, ceza sahasında topla buluşuyor, köşeye sert vuruyor ve ağları havalandırıyor. 0-1 Galatasaray. İkinci yarı hızlı başlıyor. 59. dakikada Eldor Shomurodov savunmanın arkasına sarkıyor, düzgün bir vuruşla durumu eşitliyor, 1-1.
Ancak sevinç kısa sürüyor. 61. dakikada sahneye yine Leroy Sané çıkıyor, ceza sahası dışından yerden vuruyor, top ağlarda, 1-2 Galatasaray. Son dakikalara girilirken tempo düşmüyor. Başakşehir kanatlarda yükleniyor ama Galatasaray savunmada sağlam duruyor, kontra fırsatlarını kolluyor. Saat 86. dakikayı gösteriyor, taraftarlar nefesini tutmuş durumda. Skor değişmiyor, Başakşehir 1-2 Galatasaray, Sarı Kırmızılılar deplasmanda 3 puana yürüyor.